Benim gelimi ben masamdan bile kalkmadım. Benim güzel gelinim tıpış tıpış getirdi de götürdü de. Senin kendin tabakları götürdün, gelinin gelmedi de.
Tabii öyle bir basit bir menüydü de onun için tıkır tıkır getirdi.
Hiç kusura bakma.
Şu
Senin aslında hiç ağzını açıp konuşmaya bile bugün yüzün yok.
O saygıdan dolayı konuşmadı, tamam mı? Ben e, ev sahibiyle konuşuyorum, o araya giriyor. Ben ondan sonra benim şartellerim attı zaten. Sen kimsin, sen benim sözümü kesiyorsun? Seni ilgilendirecek bir konu yok. Senin adın geçmiyorsa orada karışmayacaksın. O yerine oturacaksın, susacaksın.
Sevgili Gül, çorban çok güzel, ekmeğin çok güzel. Çorbanın bir tane eksiği var, o da tuzu. Tuzu az olmuş ama kıvamı, tadı yerinde. E, biraz tuz olsa çok daha güzel olacaktı. Ekmeğini herkes beğendi. Bu hafta bir ilki yaşıyoruz ekmekte. Bakalım öne çıkan ekmek seninki mi olacak? Ama gayet güzel. Pişmesi, çıtırlığı, kalınlığı, e, içinin hamur kalmayışı, sarımsağı çok iyi doze etmişsin. Ne eksik ne fazla, fesleğeni, kekiği tam kararında, eline sağlık.
Alamam onu. Git tesbih getir, tesbih al onları. Ha.
Bir tık hızlan serviste istersen.
Tamam. Çorbamı biraz tuzsuz buldular ama tuz sonuçta çözülemeyecek bir şey değil.
Mısırlı tavuk çorbası da güzeldi. Biraz tuzsuzdu, biraz da mısır içi hafiften böyle biraz daha pişmiş olabilirdi.
Ben çorbayı hiç beğenmedim. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Hiç beğenmedim. Ee, böyle bir basit menüyle nasıl yarışmaya cesaret etmiş, hayret ettim. Bir de on dokuz yıllık bir gelin. Şaşırdım, hiç yakıştıramadım.
Mısırlı e, tavuk çorbası güzeldi. Ben beğendim.
Normal içine bir değişiklik olsun diye ek olarak mısır konmuş. O da onun ne bir tadını herhangi bir şekilde değiştirmemiş.
Ne oldu?
Odaya girdi, bir günaydın bir merhaba demeden vız geçti dışarıya.
Ben çekimden çıktım.
Telefonla konuşuyor bağıra bağıra bağıra.
Dış, dışarı çıkmam gerekiyordu.
Sabah sabah sen kimseyi rahatsız etmeye hakkın yok.
Ben o... Kusura bakma. Kusura bakma.
Evinde konuşup da gelseydin sen. Reklam gibi dışarı çıkmışım. Bağıra bağıra telefonda konuşuyorsun, rahatsız ediyorsun bizi.
Kusura bakma.
Zaten dün mutfakta geline bağıra bağıra, sofrada bağıra bağıra. Zaten rahatsız ettiğin yeter.
Kusura bakma. Rahatsız olduysan kalktırmayacaktın. Benim kişiliğim, karakterim bu. Siz için kendinizi de değiştirecek halim yok. Tamam mı? Beni kabul eden böyle eder. Ben buyum.
Neyse, şunun şurasında bir gün kaldı zaten.
Kusura bakma. Herkes kendine baksın.
Sabredeceksiniz artık. Hayat böyle bir şey.
Yapacak bir şey yok, mecbur.
Ee, bana diyor ki selam vermeden geçtin diyor. Ben zaten ondan önce gelmiştim. Buradaydım. İçeri geçtim. O anda telefon geldi. Dışarı çıkmak e, zorunda kaldım. Ben Nermin'i görmedim bile. Görmek de istemiyorum. Niye selam vereyim ki sana?
Hatice Hanım çok konuştun, acı biberlerin de kaldı. Acı biber hiç yemedin.
Yedim.
Getirdim.
Görmediniz.
Ben hiç görmedim.
Vallahi görmeniz gerekiyor. Görseydiniz herkes gördü, siz göremediniz. Ben yedim yani.
Sanırım çok böyle hararetli konuşmaktan bu sefer fazla yiyemediniz.
Yemeyeceğim şeyi ben buraya çıkartmam zaten. Bu hafta da bir biberimdir size gözünüze batıyor yani, durmadan çekiştiriyorsunuz. Sıkıyorsa siz de yiyin o zaman. Gireyim. Ben sizinle iddiaya da girdim, hiç kimse karşıma çıkamadı.
Yo, ben yemeyeceğimi zaten söyledim.
Her şekilde ben sizinle iddiaya girdim ama maalesef rakip göremedim.
Uzatır mısınız? Rakip göremedim.
Göremedim.
Göreceğiz.
Göreceğiz, görelim.
Göreceğiz.
Buyurun yiyelim, burada biber yiyelim.
Annem en çok çorbamdan, pardon.
Ekmeğimden korkuyordu. O da iyi oldu.
E, ekmeği güzeldi. Bayağı kabarmamış herhalde o da zannedersem. İnceydi ama kabar şeymiş ya, tadı güzeldi. Böyle somun gibi kabarmamıştı onun, onun gelinin keki de.
Benim e, ekmeklerimi beğenmediler. Gelinin sunum ekmek getirdikleri tabaklar üst üste geldi. Ve ben bunu dile getirdim. İtiraz etti. Hiç kimse görmemezlikten geldi. Hepsi görmemezlikten geldi. Bir tek ben gördüm. Ama ben cesaret edip söyledim, dile getirdim. Ama onlar cesaret edemediler. Çünkü hepsi bana karşı.
Ekmek de çok güzeldi. Ee, üç günkü olan mesela kekten ay- ayrı olan ekmeklerin e, birinin içi çiğdi ama bu ekmek çok güzeldi. Hoşuma gitti. Beğendim de. Ellerine sağlık.
Kek tadı değil de ekmeğinde ekmek tadı vardı. Ekmeği güzeldi.
Hatice Hanım dün niye biberlerini yemedin, gelinin getirdi?
Sinirden ben yemek mi yedim? Yemek yediğimi gördünüz mü? Yemek yemedim ki biber yiyeyim.
Neden sinirlendiniz?
Allah Allah.
Nasıl sinirlenmeyeyim? Hiçbir şeyimi beğenmediniz. Beğenmemeye gelmiştiniz zaten.
Demek ki güzel yapılmamış ki beğenmedik yani.
Yok ya. Damak zevkiniz yok sizin. Onlar yöresel yemekti. Bilmeyebilirsiniz.
Sizin o zaman sizin de e, damak zevkiniz yok. Çünkü benim gelinim her şeyini beğendiniz beğendiniz beş verdiniz.
Allah Allah.
Siz de demek ki gününüzü oynadınız.
Keşke siz de beş verseydin, kızımın hakkını yemeseydiniz.
Ben kimsenin hakkını yemedim. Senin kızını, senin gelin hakkı oydu, ben ona verdim.
Tamam mı? Yediniz. Yediniz. Kesinlikle yediniz.
Yok lütfen ona katılmıyorum.
Siz gününüze oynadınız.
Yani Nermin Hanım üç üç değildi hakkı.
Birinciliğe oynuyorsunuz. Başka bir şey yok.
üç değildi. üç hiç kimsenin hakkı değildi. Keşke üçü hiç görmeseydik bu hafta.
Hakkı değildi yani. Bu masaya üç verilir yani.
Ben zaten söylüyorum haftanın başlangıcından beri şov yapmaya gelmiş diye. Bence Hatice Hanım evinde o kadar acı biber yemiyor. E, pekmez de soğan da yemiyor. Bence o an uydurdu onu.
Benim gelinimin yemekleri zaten damak zevkime uygun yemeklerimdi, yöresel yemeğimdi. Tabii ki yiyebilirdim ama onun sinirinden yiyemedim.
Patlıcan yatağında kızartma. Geç kaldı diyecekler şu anda bana. Ama tabii ki üç çeşit yemek var burada. Böreğimi çıkarıyorum hemen.
Yani hiç mi çorbası, iki üç çeşit ara yemek oluyor, hiç mi bir ara yemeği, hiç mi ana yemeği, hiç mi ana yemeğin yanındaki pilavı sarımsaklı, tavuklu yapılması gereken pilava kalktınız dediniz ki sarımsak kokuyor. O pilav sarımsaklı yapılır. Adıyaman'ın bir sürü yemeğine sarımsak bolca konulur.
Ama bizim lezzet tadımıza da uymadı işte.
Ama güzeldi pilav. Siz sarımsak sevmiyorsunuz.
Güzel olabilir ama bize, bize ben, ben beğenmedim.
İşte onu diyorum.
Aşırı aşırı derecede bana kokusu geldi.
Yo hiç de aşırı maşırı değildi. Olması gerektiği kadardı. Hiç kusura bakmayın. Bahane bulmak isterseniz bahane çok efendim. Beğenmemeye geldiyseniz zaten bir şey uyduracaksınız. Ki uyduruyorsunuz. Kusura bakmayın
Bahaneyle
Bir şey diyebilir
uyduruyorsunuz.
alakası yok.
miyim Zuhal Hanım?
Böyle hani altyapısı, tabanı, mantıklı bir açıklaması olan, gerçeklik payı olan eleştiriler bazen yapmıyorsunuz.
Şimdi çorbanın tuzu bugün yoktu.
Evet.
Yoktu değil mi?
Yoktu ama güzel.
Ha bak kaç kişi yoktu diyoruz.
Bak gelin gecikti, bir şey diyor musun? Sesiniz çıkıyor mu çıkmıyor. Herkesin kastı banaydı. Banaydı çünkü beni çekemediniz. Gelinim her şeyimi yetiştirdi. Dört dörtlük yapıldı. Ha, yemeklerim de kaç aşamada yemekti.
Dört dörtlükte değildi Hatice Hanım, kusura bakmayın.
Resmen bana kastları vardı.
Hatice Hanım ama bak biz de bir şey demedik.
Seslenir misiniz o zaman?
Bak bir, bir dakika.
Gelin gecikti, seslenir misiniz?
Gel sesleniyor şimdi.
Niye sesiniz çıkmıyor?
Kayınvalidesi bağırdı.
Bana konuşuyorsunuz ama.
Bağırdım. Biz yemekleri tartışıyoruz şu an.
Hepiniz birlik olmuşsunuz dün. Hadi gelin gecikti. Yok gelinin ayakta sesleri geliyor. Yok gelin geç servis yapıyor. Zaten gidip orada röportaj yapıyor mutfakta.
Şirin teyzemiz. Şirin teyze nerede gelin hanım?
Hiçbirinin sesi çıkmıyor.
Ay, aynen de.
Dün ama Hatice Hanım siz herkesten fazla gelinize bağırdığınız için kızcağız
Gelin hanım nerede? Gelinimi doğurmuş
Ama
orada panik oldu yani.
değil mi?
susmuyorlar. Susturmak için mecburen bağırıyorum. Zuhal Hanım niye bağırmayayım?
Bizimkiler gecikince.
Hani gelsin diye.
Ama be- işte her şeyde geç gelince siz
Orada röportaj yapıyor.
Gel gel.
bağırdınız. Her şey geç gelince bağırdınız.
Hayır.
Tabaklar kaldı masada.
Çünkü söylüyorsunuz mecbur bağıracağım.
Çorbalar soğudu, kaşıklarımız gelmedi, geldi lekeliydi.
Kızmadı.
E, Hatice Hanım e, pazartesi günü de buna dile getirdi. Kimse benim lafımı kesemez, kimse konuşamaz. Burada herkes özgür. Yani birazcık abarttı, saygısız davrandı.
Bekliyoruz. Hiç, hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Gelin gelmiyor. Söyleyin o zaman. Niye? Cesaretleri yok ki ağzını açıp da tek kelime etmeye. Ben orada gene dedim ki gelin nerede kaldı? Yemekler gecikti, servis gecikti. Ama cesaret edip birisi cevap veremedi.
Çok fena bir tartışma var. Hatice Hanım ortalığı yıktı yani, geçirdi diyelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.